Konya'da hayvan barınağındaki vahşet büyük tepki çekmişti. Peki o barınak şu anda nasıl? Bu sorunun cevabı için Kanal 7 Haber ekibi Konya'ya gitti. İşte Mustafa Pala ve kameraman Süleyman Damla'nın izlenimleri.
Konya'daki bu görüntüler Türkiye'yi ayağa kaldırmıştı. Sahipsiz hayvanların bulunduğu barınakta iki kişi bir köpeği feci şekilde öldürmüştü. Olayın ardından o barınak habercilere açıldı.
Ama burada şunu kimse iddia edemez. Burada hayvanlar aç bırakılıyor. Burada hayvanlara eziyet ediliyor. Burada hayvanlar balık istifi üst üste yığılmış ve ortam çok kötü. Burası pırıl pırıl bir tesis.
İşte burası Türkiye'nin en büyük, en kapsamlı ve en modern hayvan barınağı.
25 futbol sahası büyüklüğündeki barınaktan Kanal 7 kamerasına bu görüntüler yansıdı.
Yaklaşık 50 metrekareye bir köpek düşüyor.
Barınağa gelenleri kapıda bu ambulanslar karşılıyor. Cambulan adı verilen ambulanslar hayvanlara özel.
Trafik kazası ya da yaralanmalarda işte bu can bulanlar devreye giriyor. Hayvanlar hemen bu can bulanlarla arkamda görmüş olduğunuz hastaneye getiriliyor ve tedavi altına alınıyor.
O içinde her türlü müdahalenin yapılabileceği adeta bir insan ambulans standardında bir ambulansımız var.
Sokak hayvanları için bir de hastane var.
Barınakta hayvanlar için tam teşekküllü bir hastane bulunuyor. Buradaki hastanede yaralanan ya da hastalanan hayvanlara tüm cerrahi müdahaleler yapılıyor ve bu hastane 7 gün 24 saat boyunca kapılarını açık tutuyor.
Cerrahi ile beraber dahiliye burada iç içe tedavilerimizi ve her türlü işlemlerimizi yapıyoruz.
Burada hayvanlar aynı zamanda sahiplendiriliyor da sokaklara bırakılan hayvanlar buradaki barınakta önce sağlık kontrolünden geçiriliyor. Ardından da kapsamlı bir tedavinin ardından kısırlaştırılıyor ve çipleri takıldıktan sonra sahiplendiriliyor.
Sadece bu yıl 1820 hayvana müdahale gerçekleştirildi. Tam donanımlı hizmet veriyoruz.
Barınakta hayvanlar için her şey düşünülmüş. Pitbull cinsi yasaklı ırklar için de özel bölümler var.
Saldırgan köpekler içinse burada ayrı bir yöntem uygulanıyor. O yasaklı ırklar alttan ısıtmalı bakım odalarına alınıyor ve tekli kafeslerde rehabilite ediliyor. İşte şu an olduğu gibi.
Devasa büyüklükteki barınakta 12'si veteriner hekim olmak üzere 100'ün üzerinde çalışan sokak hayvanları için 7 gün 24 saat mesaide.
Tedavisi bitip kısırlaştırılan köpekler barınaktaki bu devasa doğal yaşam alanlarına bırakılıyor. Köpeklerin suları veriliyor, yemliklerine mamaları bırakılıyor. Buradaki köpekler görevliler tarafından sürekli takip ediliyor.
İki caninin yaptığıyla tüm bu işin gölgelenmesine de engel olmak gerekiyor. Biz işimizi iyi yapıyoruz, iyi yapmaya devam edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.